Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Evime, mutfağıma, ocağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim.
Hayırdır, sesin niye öyle geliyor?
Hmm, bilmiyorum niye öyle geliyor. Arkadaşlar İbo da yanımda. İbo bari selam vererek girseydin içeri.
Ben güldüm.
Güldüğünü duymadım.
He. Tam selam verecektim. Konuşun dedim, konuşmayayım. Beni bekledi.
He, pardon o zaman.
Aleyküm selam oldu.
Nasılsın İbo?
Hamdolsun. İyi diyelim, iyi olsun.
Oh.
Ağzımız burnumuz tıkandı.
<laughs> Tıkandı arkadaşlar. Hepimiz hastayız evde.
İş yerinde herkes hastalandı bizim de.
Evet.
Kimse yoktu iş yerinde. Hepsi eve gitti.
Aynen. Bizim evde de hepsi hasta. Geçen ben size söylemiştim Hüseyin rahatsız diye. <clears throat> Onun ardı sıra Hüseyin, Ömer, İbo ve ben. İlknur şükür iyi. O da evde durmadığı için herhalde çalışıyor arkadaşlar. Evde dursa o da bizden bulaşacak.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben yemek yapacağım. Hiç de canım yapmak istemiyor ama kalktım.
Aması var işte. Ben sana teklif ettiydim.
Evet. İbo dedi hazır alalım dedi. Hiç uğraşma yemekle. Ama ben istemedim. Hani şimdilik iyiyim arkadaşlık. Bir kötü durumum yok. İbo boyun çok uzun. Kamerayı ta yukarı kaldırdım.
Tam yüzüm gözüm her yerim şiş. Ne çekiyorsun beni?
Evet. Ee, İbo dedi dışarıdan alalım, hazır alalım dedi.
Ayakta zor duruyor.
Ben dedim şimdilik iyiyim. Hani Allah etmesin yarın bir gün hani kötü olursam o zaman hazır alırız diye. Değil mi İbo? Yine ben sizi şuraya koyayım.
Can sağlığı. Yorulmayasın diye dediydim.
Evet, olsun. Hı. Arkadaşlar bugün pırasa yapacağım. Havuç ve soğan doğradım.
Ben de dedim barbunya yapacağım.
Barbunya mı?
He. Ne bileyim havuç mavuç.
İbo daha iki gün önce fasulye yenildi.
Fasulye başka, o başka.
Kuru fasulye ikisi de bakliyat.
Tamam, biri kırmızı biri beyaz.
Vallahi İbo ne diyeyim?
Bir şey deme.
Demiyorum zaten.
He de gitsin.
Benim canım böyle pırasa istedi. Güzelce şöyle bir ocağı kısayım. Heh.
Pırasa yapacağım. Güzel havuçlu, limonlu, bol ekşili güzel olur. Hafif de acı. Turşunun içinden biraz acı biber alacağım.
Sütlü ne yapacağım?
Bismillahirrahmanirrahim. Burada da sütlaç yapıyorum arkadaşlar. Pirinci ben önceden kaynattım bugün. İbo'ya da dedim söndür ocağı dedim, ben yapamayacağım. O da biraz ne oldu İbo, lapa oldu pirincim.
Ben dediydim.
Evet.
Ben oraya kaşık koyduydum.
O küçük, şimdi bu tencere büyük ya.
Ee,
Şöyle arkadaşlar. Birazcık lapa oldu. Ben şimdi açarım bunu.
bir şey olmaz.
Aynen açıldı zaten. Bak.
Taradım açılır o.
Aynen. Taradın mı?
Şey.
<laughs> Evet İbo, taradın mı açılır.
Karıştırdın mı?
İbo buzdolabında şey var. Domates dozesi kavanoza döktüydüm. Verir misin?
Verebilirim. Veririm, niye olmasın?
Dur şimdi değil İbo.
Evet. Pırasaları güzel yapmışsın.
Başım çok ağrıyor.
Benim de. Ve gözlerim sızlıyor. Gözlerim soğandan sızlıyor.
Evet. Bana toz şeker getirsenize kamadan.
Toz şeker.
Aha, şu şey sütlacı da yapayım hemen. O da çıksın aradan. Pıra- ben.
Kim kim yiyor o yeme? Ben de.
<laughs> Şey, pırasaya soğan olmaz diyenler var. Bazıları soğan koymuyor. Ama ben koyuyorum. Soğanlı seviyorum. Daha lezzeti farklı gibi geliyor. Daha güzel oluyor. Ben şunu süt dökeyim. Bu az oldu.
Değil mi?
Heh.
Onun sütü az mı?
Az mı?
Bilmem.
İbo sen beni karıştırıyorsun vallahi, ne yapacağımı şaşırtıyorsun beni. Hı.
Yeterli oldu bak sütü.
Bakayım. Evet. Şöyle bir bardak kadar şeker var bunun içinde.
Yani iki yüz gram.
Şimdi bir erisin. Ben sonra tekrar kıvamına falan bakacağım. Onun bir de şey koyacağım içine.
Schlagsahne.
Hayır, şlaksane değil. Nişasta karıştıracağım.
Kuru, fa
Nişasta koyduğum zaman
kuru fasulye pilav.
Ya ne koyacağını söylüyorum işte, karabiber.
Niş, nişasta dedim ya.
Ha. Vanilya sosu?
Nişasta. Nişasta koyduğum zaman kaymak gibi oluyor. Güzel oluyor.
Vanilya?
Vanilya da koyacağım.
Nein, koyma.
Koyacağım. Soğan, patates, ne varsa şuraya şeyi, domatesi de koyayım.
Sen sevmiyorsun.
Domatesi de beraber kaynasın. Azıcık kırmızı toz biber alayım şuradan.
Sen azıcık dur. Biz tarafları değiştirelim de ha. Şimdi oldu ya. Sabahtan beri çekemiyordum doğru dürüst.
İbo sen şimdi evdesin ya, biz videoları beraber yapalım.
Olur.
Yapmayalım en iyisi İbo. Sanki daha zor gibi.
Vallahi kafam başım taş böyle ha.
Heh. Tamamdır. Evet arkadaşlar, domatesin <clears throat> ekşisi iyice çıktı. Şöyle güzelce özleşti. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ay vallahi ses mes kalmadı bende. Boğazım çok ağrıyor. Şöyle turşu çıkardım. Nasıl yapabilirim ki? Şöyle bir kepçe kadar. Bismillah. Hı. Turşu suyu koydum içine. Arkadaşlar kış yemeklerine turşu suyu çok güzel yakışıyor. Tavsiye ederim, yapın. Lahana, pırasa, başka da bilmiyorum. <laughs> Lahana, pırasa. Şöyle acı biberler vardı. Onları da şöyle içine kırayım. Şöyle güzel acılı bir yemek olsun. Bakayım daha var mı? Hı. Şöyle acılı olsun. Domat e, salça hiç koymadım. Geçen de e, salçasız yapmıştım. Hepten domatesli yapmıştım. Çok güzel oldu. İbo salçasız yemek yemiyor. Az çok öğrendiniz ama böyle de tüketiyor. Güzel oluyor. Şimdi buna ben azıcık su ekleyeceğim. Çok az. Biraz suyuyla özleşsin. Ondan sonra e, içine azıcık pirinç koyacağım. Pirinç katacağım. Şu turşumdan yemek istiyorum arkadaşlar. Boğazıma iyi geliyor. Boğazımın kaşıntısını falan alıyor ama biraz acı oldu turşum. Cidden bayağı bir acı oldu. Ama yine de yiyeceğim.
Tuzu falan güzel arkadaşlar. Çok tuzlu olmadı. Sadece acı. Şimdi sütlacım burada ufak ufak kaynamaya başladı ve şekeri tam geldi arkadaşlar. Şekerine baktım ama birazcık süt ilave ettim. Onu gösterdim mi size bilmiyorum. Şimdi göz kararı şuraya. Biliyorsunuz ben ölçmüyorum. Şöyle göz kararı mesela bir yemek kaşığı kadar nişasta koydum. Bu buğday nişastası ama şey nişastası oluyor mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Buğday bir de ne mısır nişastası bilmiyorum olur mu? Zaten az kalmış. Paketi de çöpe dökeriz, atarız. Bununla çok güzel oluyor. Kıvamlı oluyor ve kaymak gibi oluyor. Hatta ben biraz daha koyayım. Ya da koymayayım arkadaşlar. Çok katı olmasın. Ben bunu hemen eriteyim. Kaynayan sütlacıma ekleyeceğim. Evet, şöyle hafif hafif kaynıyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Birden yolladım. Evet, kıvamı güzel bence. Bakın. Hafif kıvamlı. Bunun içine şey atanlar da var. Krema falan koyanlar da var. Bilmiyorum, ben hiç yapmadım herhalde kremalı. Hatırlamıyorum yaptığımı. Devamlı ben bundan atarım e, nişasta. Bazen de arkadaşlar vanilya pudingle de yaparım. Nişasta yerine vanilya puding çok güzel oluyor. Yemeğim de kaynıyor. Hı. Kaynasın bakalım. Arkadaşlar sütlacımı söndürdüm. Biraz dinlendirdim. Tenceresinde dinlendirdim mi daha güzel oluyor. Kaselere bölmeden önce siz de öyle yapın. Daha güzel böyle e, içini çekiyor. Sütlaç daha bir olgunlaşıyor. Hemen doldurmayın kaselere.
Bismillahirrahmanirrahim. Sanki heyecan yaptım. Arkadaşlar videolarıma, videolarıma güzel yorumlar geliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bazı videolarıma <clears throat> şey geliyor arkadaşlar. Ay kusura bakmayın. Boğazım gıcık yapıyor. Sesim değişik. Bazı videolarıma e, takipçilerim şey yazıyor. Ablalarım, bacılarım. Emine, video çeken kardeşlerimiz ya da YouTuber'lar cidden e, hakkı yenilmeyecek insanlar. Çünkü video çekip paylaşmak çok zor bir iş. Birkaç ablam denemiş, bacım, takipçim denemiş ve yapamamış. Hatta oğlu demiş ki gel anne seni çekeyim yemek yaparken. Ama Emine diyor yarım bıraktım diyor, yaptıramadım diyor. Çok komik bir şey yani. Hani gülme geldi demek istedi. Güldüm diyor ve dedim diyor oğlum yok bu benlik bir iş değil. Bugün bir yorum geldi. Bir ablam yine aynısını yazdı. İlk başları ben de öyleydim arkadaşlar. Çok heyecanlıydım. İlk videolarımı <clears throat> izlerseniz görürsünüz. Ben de öyleydim. Ee, ama çok heyecanla ve isteyerek yapıyordum bu işimi. Çok severek yapıyorum ve hala da severek yapıyorum. Cidden bu, bu işi severek yapıyorum. Eğer ki kanal açmak istiyorsanız arkadaşlar, açık bir yer burası. Herkes kanal açabilir. Eğer ki e, hani heyecanlanıyorum şöyle böyle demeyin arkadaşlar. O heyecanınızı bir süre sonra yeniyorsunuz. O heyecan bitiyor. Ee, ama tabii çok zorlukları var. Benim dönemimde, şimdi bilmiyorum YouTube'un kanunlarını söyleyeyim. Ben kanalı açtığımda iki sene oluyor arkadaşlar. on bin yok pardon bin abone istiyordu ve dört bin saat izlenme olduktan sonra e, reklam açabilirsin diye öyle bir kanunu vardı. Ben bunu sizlerin izlemesi sayesinde bir ayda, hatta bir ay bile sürmedi arkadaşlar. Benim kanalım çabuk açıldı. Yani YouTube sayfam çabuk açıldı. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey aldım ben. Bunu ben ara ara videolarımda sütlaç yaptığım zaman şöyle koyayım, resim çekin arkadaşlar ya da bakın. Bunu bana soruyorsunuz. Özellikle de şu vegan işareti olduğu için.
Ee, bunu ben Aldi'den aldım. Rote Grütze böyle bu meyvelerin e, reçel gibi arkadaşlar, marmelat gibi. Çok tatlı değil, çok ekşi değil. Güzel, yani çok güzel bir tadı var. Hafif bir tadı var. Genelde ben böyle sütlaçların üzerine koyuyorum. Hepsini koymuyorum. Çünkü çocuklarımın kimisi yiyor, kimisi yemiyor. Sonra biraz bunlar üzerleri bir kalıplaşsın. Bunlarla üzerlerini süsleyeceğim İnşallah. Şurada yemeğim çok ses yapıyor. Bakın o da pişmek üzere. Evet, paketi açtım arkadaşlar. Şöyle iki adet çıktı. Bir tanesi burada. Şöyle bir karıştırayım. Bakalım nasıl olacak. Hı. Vallahi tek elimde kamera, korka korka koyuyorum. Hı. Hepsine koymayacağım. Hı. Böyle arkadaşlar. Diğerlerini bırakacağım, öyle kalsın. Evet. İbrahim Usta yine.
Mutfakta mı?
Evet. Ne yapıyorsun yine İbrahim?
Sarımsaklı mantar.
Evet. İçine sarımsak doğradık arkadaşlar ilk önce yağda.
Aynen. Şimdi onları kavuruyor.
Evet. İlk önce temizledi. Şimdi onları güzelce kesiyor. Değil mi?
Aynen bak sana benzemek için de doğruyorum hepsini.
Ay. <laughs> Bana benzemek için. Bana mı özeniyorsun yoksa?
Aynen canım aynen.
Arkadaşlar ben de geçen şöyle göstereyim. Şöyle bir şey aldım. Valla patatesmiş bu. Sadece tavada oluyor. Şu işareti de var, vegan. Şimdi onu ben şu esmer tavamda <laughs> öyle söyleyeceğim artık. Bu esmer tavada onu güzelce döndüreceğim.
Kara tavanda. Olur.
İlk defa alıyorum. Nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Şöyle bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. İkisini de döksem olur muydu?
Kızartabilirsen de.
Dök, kızartırım ya.
Şimdi yağsı az mı yoksa eridi mi lan?
Yeter bu.
Yetermiş.
Hı hı. Şimdi zaten o ocağı hiç söndürme. Çünkü şey su bırakacak şimdi o mantar.
Evet.
Harlı ateşte olsun.
O sarımsak kokusu ne kadar güzel.
Evet. Şunu çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. İlk defa aldım. Bakalım. Evet, yemeğim de burada.
Oo.
İmleniyor arkadaşlar. Ee, şurada tencerem yıkamadım. İçine azıcık su aldım. Bekliyor. Değil mi bu?
Ha neler açacağım biliyor musun aslında?
Ha, onu soracaktım. Buna ne koyacağım mantara?
Birazcık az bir şey süt, köri.
Süt mü?
Az bir şey.
Hı.
Köri, karabiber, acı.
Hı.
Tamam.
Üşüyor mu?
Elhamdülillah.
Neyse orayı keseriz. Üşüyor musun?
Birazcık.
Evet. Sesin değişik.
Sabahtan beri iyiydi. Şimdi akşam üzeri biraz sesim bozuk çıktı.
Hı hı. Ya.
Kaç diş sarımsak attım buna hayatım?
Dört diş sarımsak doğradım.
Tamam. Sarımsak tadı geçsin diye.
Aa, kızarmaya başladı bile.
Tabii.
Bakın arkadaşlar. Dur ben şunu tekrar göstereyim, bana sorarsınız illaki. Ben de bu aralar yorumlara dönemiyorum arkadaşlar. Babam burada. İşte ev işiydi, mutfaktı. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Bunu ben Lidl'den aldım. Evet, Lidl işareti de var. Lidl'den aldım. Fiyatını hatırlamıyorum.
Euro.
<laughs> Evet ama hatırlamıyorum ne kadar aldığımı.
Fünf Euro.
Ya. Şimdi ufak ufak şu lavabomu da toparlayayım ben. Lavabom çok dağınık.
Oldu mu?
Hmm, nar gibi kızarıyor. İlla ki bakacağım tadına yok. <laughs> Nasıl, iyi mi? Güzel mi?
Nar gibi.
Güzel mi?
Hı.
Hmm.
Ama
Tadı tuzu baharatı var mı?
bilmem.
Sarımsak.
Bana tuzsuz geliyor diyor.
Hastayız diye. Değil mi?
Olabiliyor, iyi. Tuz da var.
Evet.
Tuz sonradan ekleniyor canım, ayrı konu.
Ketçapla mı yeniyor acaba bu?
Nasıl istersen öyle ye. Bildiğimiz patates.
Zava şey de var.
Tavuk değil.
Zava krem var buzdolabında. Bir versene onu. Tam gösterelim.
Şununla arkadaşlar geçen gün şey yapmıştık ya. Kumpir. Değil mi bu?
Aynen. Ben şimdi bunu biraz daha kızartacağım.
Hı.
Çıtır çıtır. İçine azıcık süt, köri, karabiber. Tamam.
Sütlaçlarım burada. Turşum. Arkadaşlar şuraya da azıcık çıtır sosis koydum. Onları da tost makinesinde yapıyorum. Çünkü çeşit olsun istedim arkadaşlar. Şimdi çoluk çocuk işten gelecekler.
Hadi var.
Can tepeliyorlar iş yerinde. Çünkü pırasayı her bir çocuk yemiyor. Benim çocuklarım hiçbiri yemiyor pırasa.
Tuz da mı yiyor?
O önceden yiyordu, o da bıraktı.
Hmm. Ne güzel oluyor. Sıcak sıcak.
Hadi bakalım. Ne atıyorum?
Hafif şundan atayım. Fazla bir şey değil. Sütünü atacağım.
Ne o?
Karabiber.
Hı hı.
Fazla değil. Tamam.
Arkadaşlar yorumlarda bana şey sordunuz. Karabiber yasak değil mi sana bacım diye.
Yok.
Yasak değil arkadaşlar. Dokunmuyor da çok şükür. Zaten azıcık her yemeğe az az koyuyor. Koyuyoruz.
Öyle.
Başka baharat? Magi koyacak mı?
Nine.
Yine dolap açıldı.
Süt bulamadım.
Süt yok, ben sütlaca koydum hepsini. Dur getireyim. Burada süt var. Al. Schlagsahne de olabilir bu ona.
Şlaksahne de olabilir de. Boş ver. Şlaksahneye gerek yok.
İbo Schlagsahneyi yani za yok neydi, krema.
Sevmiyorum.
Kremayı hiç sevmiyor arkadaşlar. Kullanmamı dahi istemiyor.
Yağlı geliyor diye. Onun yerine kahve sütü kullan ya, ka, e, yağlı kahve sütü.
Tamam. Bitti mi bu kadar?
Yani biraz köri atacağım. Tuz.
Ha, köri. Ben şimdi yoruldum ya, o yüzden hemen bitirmek istiyorum.
Atamıyorum. Niye atamıyorum?
Çünkü küçük kapak. Köri değil mi?
Aynen.
Evet.
Donmuş.
Kurumuş.
Kurumuş.
Hı. Ben patatesleri söndürüyorum bu.
Söndür.
Yanıyor çünkü arkadaşlar.
Aynen.
Yağı mı az geldi nedir anlamadım. Şu bakın yandı.
Yalnız. Ben bunu altını kapatayım.
Onu da kapat. Heh, yemeklerimiz hazır. Değil mi?
Tuz atmadım. Tuz burada.
Ben şunu sofraya götüreyim bir.
Güzel.
Bitti mi yemek?
Hı.
Çağır İlknur ablanı oğlum hadi.
Hayır, oğlum da geldi.
Evet. Hüseyin de geldi mi?
Geldi.
Hah, iyi şükür. Hepimiz sofradayız yani.
Evet.
Şöyle yemeğimi de koyayım.
Tamam oğlum. Bir de limon kestik mi?
Limon da kes koy sofraya. Şu tabağı da götürsene giderken.
Kime bu? Sana mı?
Bu işte sana, bana, babama. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun çünkü rahatsızım. Bunlar da böyle oldu. Biraz daha kızartacağım. Rahatsızım arkadaşlar. Devam edemeyeceğim. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Fikir amaçlı olmuştur. Videoma beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.